Sayın Genel Müdürüm, biz de bildiğimiz kadarıyla E-Devlet konusunda aslında SGK ülkemizdeki en aktif kurumlardan bir tanesi, değil mi?
Evet, evet, doğrudur. Ülkemizin e-devlet hizmetlerinin toplam %62'si Sosyal Güvenlik Kurumu bünyesinde üretilmektedir. Bu şu anlama geliyor. Meşhur e-devlet kapımızdaki hizmetlerin %62'sini biz tedarik ediyoruz. E-reçete projemizi biz devreye aldık. Biliyorsunuz bir dönem reçeteler okunmuyor, efendime söyleyeyim reçetelerde sahtecilikler yapılıyor gibi şikayetlerimiz vardı ve ciddi oranlarda devlet ekonomisine, milli ekonomiye zararı vardı bu sahteciliklerin. İşte biz tabii.
Çok ciddi bir takip programı var değil mi? Şimdi hangi doktor nerede hangi ilacı yazmış, pahalısını mı yazmış, ucuzunu mu yazmış, bunların hepsi artık.
Aynen. Aynen. Bunların hepsi bizim veri tabanlarımızda, e-reçete projemizde toplanıyor. Bir de okunamayan ilaç diye bir şey kalmadı. Doktorlar kötü yazdığında eczacı okuyamıyordu, yanlış ilaç veriyordu
Evet, ben de bir diş hekimi olarak öyle karaladığım olmuştur çoğu zaman.
gibi aceleden tabii doktorlarımızı kötülemiş olmak için söylemiyorum. İşte bunları ortadan kaldırdık. Şu anda okunamayan reçete diye bir kavram yok. Efendim sahte reçete diye bir kavram yok. İnşallah elektronik imzayla da bu e-reçeteleri hiçbir şekilde sahtesi üretilemeyecek hale getirecek altyapıyı hazırladık.
Peki bu SMS nedir ilaçla ilgili olarak?
Şöyle biz vatandaşlarımıza buradan duyuralım. İnternet sitemizde sgk.gov.tr'de e-sgk diye bir bölüm var. Vatandaşlarımız buraya girdiklerinde birkaç bilgi, işte ana adı, baba adı gibi, doğum tarihi gibi birkaç bilgiyle cep telefonunu ücretsiz olarak kaydedebiliyorlar. Biz Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından başta sağlık hizmetleri olmak üzere çok sayıda online SMS'i aldıkları hizmetlerle ilgili olarak ücretsiz bu cep telefonlarına gönderiyoruz. Örneğin doktora gittiniz, 4 kutu ilaç yazdı. Eczaneye gittiniz, 3 kutu verdi. Halbuki bir kutu eksik. Bunun böyle olup olmadığını doktorun yazdığı reçeteler, eczanenin verdiği reçeteler ve ne kadar sizden kesinti olacağına dair SMS'inize ücretsiz olarak geliyor. İşte bizim Alo 170'lerimiz burada da devreye girecek. Alo 170'lerimizi aradığınızda efendim bana 4 kutu ilaç denmişti, 2 kutu vermişler. Veya ben şu hastanede ameliyat olmuş gibi görünüyorum ama ben öyle bir ameliyat olmadım dediğinizde iç denetim mekanizmalarımızı buradan gelen ihbarlarla hemen harekete geçireceğiz.
Buradan acillerle ilgili şikayetlere geçelim mi?
Tabii.
Özellikle acil başvurularından ücret alınması ya da faturalandırılması şikayetleri yoğun şikayet.
Tabii ki bunlarla ilgili Alo 170'lerimize başvurabiliriz. Burada devletimiz, kurumumuz çok hassas. Yani vatandaşımız için Alo 170 ve SMS gibi teknolojiler, hak hukuk arama teknolojileri. Biliyorsunuz kamuoyuyla da paylaştık. Sivas'ta 3. Alo 170 şubemizi açmış bulunuyoruz. Burada iki büyük yeniliğimiz var. Sosyal ağlar başlamış oldu Sivas'ta açılan Alo 170 ile ve bu sosyal ağlarda kurumumuza erişim, karşılıklı iletişim vatandaşla sağlamış olduk. Bir büyük yeniliğimiz de yurt dışından vatandaşlarımızın arama imkanı getirdik. 90-170 koduyla vatandaşlarımız Almanya gibi, İngiltere gibi, Amerika gibi ülkelerden orada yaşayan vatandaşlarımız Sosyal Güvenlik Kurumu, Çalışma Bakanlığı ve İş Kurulu ile ilgili her türlü sorularına, her türlü hak hukukla ilgili konularına cevap alabilir noktaya geldiler.